Taraklı Medya Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle sizlerleyiz.
Taraklı Belediyesi ve Hizmet İş Sendikası arasında bir süredir devam eden çalışmaların ardından toplu iş sözleşmesi imzalandı. Uzun süredir Büyük Birlik Partisi Taraklı İlçe Başkanı kim olacak sorusu bugün cevap buldu. Parti binasında düzenlenen törenle Büyük Birlik Partisi Taraklı Kurucu İlçe Başkanlığı'na Sezgin Evcim getirildi. Sakarya Süper Amatör Küme C grubunda mücadele eden Taraklıspor, lider Karasuspor'a konuk oldu. Geçtiğimiz hafta sahasında Adapazarı Spor'a iki sıfır mağlupken dört iki galip gelmeyi başaran Taraklıspor, deplasmanda karşılaştığı Karasuspor'a üç sıfır mağlup oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre Taraklı yeni haftaya yağışla başlayacak. Hava sıcaklığının ise en yüksek on iki derece olması bekleniyor. on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz ikinci yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy Anma Günü münasebetiyle Taraklı Ortaokul Konferans Salonu'nda anma programı düzenlendi. Anma programına Taraklı Belediye Başkanı İbrahim Pilavcı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Serkan Korkmaz ve daire amirleri katıldı.
Sakin şehrin sakin radyosu Taraklı F M.